Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olan herkese önceden teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Geçelim analiz videomu arkadaşlar. Senden Daha Güzel dizisinin yeni bölümünde Efsun, Emir'in dürüstlüğü sayesinde ona karşı olan güveni artacaktır. Fakat sevdanın klinikte işe başlayacak olması Efsun'u rahatsız edecektir. Her ne kadar Emir ve Sevda boşanmış olsalar da Sevda duygusal olarak Emir'den kopmadığı için Efsun'un Emir ile arasındaki bağ kıskanacaktır. Hastalığı yüzünden Emir Sevda ile ilgilenecektir. Efsun da Sevda'nın hastalığını örgelip ona üzülmeye başlayacaktır. Efsun, Emir'in ona aşık olduğuna emin olacaktır. Diğer yandan Efsun, Pervin'i affetmek istemese de annesini kaybetme korkusuyla karşı karşıya kalacaktır. Ve bu durum onu affetmesine neden olacaktır arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.